Tung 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 sahur ve arkadaşlarının bebeklik ve yaşlılık hallerini hiç merak ettiniz mi?
Tung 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 tung.
Bu videoda merakınızı gideriyoruz çocuklar. Alt taraftan videoya like atıp kanalıma bilmeyen için videoda mutlaka sonuna kadar izle. Aksi takdirde tung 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 sahur ve arkadaşları sizi ziyaret edecek. İlk olarak brr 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 patapimle başlıyoruz. iki bin üç yılında bir bebekmiş, görüyor musunuz? Ve şu an çocuk oldu. iki bin dokuz pır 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 patapim pır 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 patapim. Ve iki bin on altı yılında okula gidiyor. iki bin on altı çok güzel bir yıldı bu arada. Okula gidiyor koşarak, görüyor musunuz? iki bin yirmi beş ve günümüzdeki brr brr patapim danslarına bakın. <laughs> Burnu da kocaman oldu bir anda. Ve yaşlı hali. Abi brr brr Patapim'in yaşlı hali. Ah. iki bin altmış ve brr brr patapim iskelete dönmüş resmen. Abi bu üzücü ve ürkütücü duruyor değil mi? Oo, bitmedi. iki bin yetmiş yedi yılında brr brr patapim yapay zeka destekli bir robota dönüşmüş ve her yere zarar vermiş. Oho! iki bin yüz on dörtte polis robotlar onun işini bitirmiş. Brr brr Patapim'in kötü sonu ve iki bin yüz on dörtte cennete gitmiş. Evet abi, bu şekilde psycho videolar izleyeceğiz bugün. Siz de en sevdiğiniz İtalyan Brainrot karakterini yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Sırada Cappuccino Assassino var. iki bin beşte bebek doğmuş ve iki bin on ikide çocuk. Bakın arka planlarda da hep bunların, e, asıl yerleri, doğdukları yerleri görüyorsunuz. iki bin on sekizde okula doğru koşuyor. Bir assassin olduğu için çok hızlı koşuyor, fark ettiniz mi? Ne oluyor lan? Bunlar tung tung sahurlar mı? Onlarla işbirliği yapmış ve günümüzdeki hali tehlikeli. Oo, iki bin yetmiş iki yılında artık emekli olmuş bir Splinter Usta. <laughs> Ve iki bin yüz yetmiş yedide o da bir robota dönüşmüş. Ve her yeri yok ediyor. Bunlar robot olduktan sonra iyice şeytanlaşıyor. Aa, yine bir robot polis onun işini bitirmiş, görüyor musunuz? Üzücü. Ne oluyor lan? on altı bin yüz yetmiş yedinci yıl. Burası neresi? Paralel evrene mi gitmiş? Ne olmuş? Bu kim?
Saturnita, la vaca.
Saturni Covini. Ne bu? Bunun ismini bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Ben bilmiyorum. Saturno. Saturno. Bebek çok tatlı ve şimdi inek oldu. Tam yemelik oldu. <laughs> Şaka yapıyorum. Okula doğru gidiyor. Bu garipmiş ya. Bu ne? Bunu ilk kez görüyorum. iki bin yirmi beş yılı günümüzdeki hali şehre inmiş. Ve insanlar onu hiç umursamıyor. iki bin kırk sekiz ve çok yaşlı bir ineğe dönüşmüş.
La vaca Saturno Saturnita.
iki bin altmışta tamamen çürümüş ve bu şu ana kadar en kötü son olabilir.
La vacca Saturno Saturnita.
Aa, son değil. Bu da robota dönüştü ve tüm şehirde hava atıyor şu an. Görüyor musunuz? Çok güçlü bir hale gel. Robot polisler, robot polisler şaşırtmadı ve bu iğneyi de yok etti abi. Ve cennet, evet. Tüm hayvanların gideceği yer cennet. Umarım böyle olur. Şuna bakın, çok mutlu. Ve tung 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 sahura geldik. Bu arada az önceki Brainrot'un ismini gerçekten bilmiyorum. Tung tung sahur bebekti ve şimdi çocuk oldu. Bir sürü tung tung sahur var. Çok sevimli. Ve okula başlıyor. Okula doğru heyecanla koşuyor. Bu benim çocukluğum değil. Ben okula gitmeyi hiç sevmezdim. Ve günümüz tung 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 sahur. Danslara bakın. Aa, yaşlandı. Aga be. Elini öpüp bayram harçlığı isteyeceğiz tung tung sahurdan. O hale gelmiş. Oho! Robota dönüşmüş ve yürüyüşüne bakın. Çok korkutucu değil mi? Tüm dünyayı yok edebilir.
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini.
Ve şimpanzini bananini. Bebek haline bak. Çok tatlı bir maymun. Şuna bak. <laughs> Muz kabuğunun içinden de çıkamıyor. Aa, çıktı. <laughs> Çok tatlı. Artık yürüyebiliyor. Koş koş koş. Okul yolunu tuttu. Hepsi okula gidiyor, görüyorsunuz. Hepsi büyüyor. Ama ayakları geri girmiş muz kabuğuna. Bu günümüzdeki hali. Oo, iki bin altmış üç yılında harika bir emeklilik hayatı. Doğal ortamına geri dönmüş. Salıncak biniyor. Abi robot halleri çok korkutucu. Sese bak. Şimpanzini bananini, şimpanzini bananini. Tüm dünyayı yok edeceğim. Bu videoya like atmayanları yok edeceğim. Oo. Abi yine işi bitirilmiş ve büyük bir savaş olmuş gibi, çünkü her yer yanıyordu. Ve bu da paralel evrene gitti. Bir karakter daha Cappuccino Assassino'da da böyle paralel evrene gitmişti. Uzaya gitmişti. E işte sırada Ballerina Cappuccino, benim sevgilim geldi ya. Aşkım benim, bak bebeklik hali benim aşkımın. Şuna bak. <laughs> Okula başlıyor abi, çok sevimli. Sizce hangisinin bebeklik hali en sevimlisi? Yorumlara yazın. Tüm yorumları okuyorum biliyorsunuz. Ve balerin oldu. Şuna bakın, iki bin yirmi yılında balerin oldu ama bu elbise onu çok kapatmış. Aldatılıyorum. Hayır. Nine olmuş ve bir sürü torunları olmuş. Bunlar Assassino Cappuccino'dan mı? Benden olmalıydı. Ve robot balerina Cappuccino Her yere zarar veriyor. Ben de olsa böyle olmazdı. <laughs> Şaka yapıyorum. Hala birlikteyiz. Bu da paralel evrene gitti. doksan bir bin yıl ne ya? doksan bir bin yüz yetmiş ikinci yıl. Asla o yılı göremeyeceğim. Ve Bombardino Crocodilo çok sevimli. Şuna bakın. Beşiğinde yatıyor. <laughs> Pervaneleri de var ha. Daha o bebekken bile var. Dino Crocodilo arkadaşlarıyla birlikte uçuyorlar. Uçmayı öğrenmiş burada. Ee, büyüdü ve artık uçuyor. iki bin on dört yılında yavaştan korkutucu hale bürünmüş ve okula böyle gidiyor. Abi okulda herkes korkutuyordur. Ve iki bin yirmi beş günümüz tüm şehri bombalıyor. Bu çok korkutucu. Şuna bakın. Her yeri patlatıyor. Bu çok tehlikeli. Bundan uzak durun. Ve o da yaşlandı. iki bin altmış iki yılında artık şehirleri bombalayamıyor. Çünkü çok yaşlandı. El ayağı tutmuyor. Pervaneler yavaş dönüyor. iki bin yüz yetmiş yedi yılı ve robot halinde tekrar sahalara dönmüş. Tekrar tüm şehri yok ediyor. Ve bu ne? Bilgisayar yapay zeka evrenine mi girmiş? Ne olmuş? sekiz bin beş yüz altmış beşinci yıl. Bambaşka bir şeye dönüşmüş. Siyah tung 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 sahur. Bunu ilk kez görüyorum. Siyah tung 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 sahur ne? Bunu daha önce görmüş müydünüz? Okula gidiyor şu an. Ama siyah tung tung sahuru umarım zorbalamıyorlardır. Oha, günümüz. Oo, oo, hip hop, hip hop yakışırdı buna. Aa, ne çabuk yaşlandın ya. Aga be. Çok yaşlı ve oho. Onunla dalga geçenlerden intikam alma zamanı. Robot Black Tung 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 Sahur ve üç yüz on altı bin yüz yetmişinci yılda bambaşka bir evrende şu an. Buna ben paralel evren diyesim geliyor. Sizce ne olabilir? Ve tralalero tralala. Bu da çok sevimli abi. Bebeklik haline bakın. iki bin bir yılı geldi ve arkadaşlarıyla sahilde kopuyorlar. Ayakkabıya bak. Ayakkabı kendisinden büyük. Ve okula başladı. Okula gidiyor. Ama tralalero tralala üç ayaklı değil miydi? Sanki öyle hatırlıyorum. Ha? Evet, üç ayak. Üçüncü ayak sonradan çıkmış demek ki. Sahilde yürüyüş yapıyor. Günümüzdeki hali ve aga be, bu da yaşlandı. Bir gün hepsi gerçekten böyle yaşlanacak. Ben de yaşlanacağım. Bakalım o zamanlar beni görebilecek misiniz? Beni hala hatırlıyor olacak mısınız? Ve robot tralalero tralala, gözlerindeki ışığa bakın ve arkada patlamalar yaratıyor adeta.